Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur.
Ben de Emir.
Hesap nokta com Antalyaspor on beş puanla on beşinci sırada, Galatasaray otuz altı puanla liderlik koltuğunda.
Arkadaşlar bugün Antalyaspor deplasmanındayız. E, hemen şu soruyu cevaplandıralım. Monaco, Monaco maçını neden videoya almadık? Hem çok geç saatteydi.
Cenab.
Onu da bırakın arkadaşlar.
Antalyaspor son on maçta ilk kez kazanamadı.
İnanılmaz bir <coughs> hala da devam eden bir hastalığımız söz konusu.
Hastalık.
Yılmaz golünü yaptı.
Emir de çok ağır bir hastalık atlattı. Ben de gribal bir durum ama bayağı ateşli geçirdik. O yüzden e, çekemedik o videoyu.
Ve maç başladı.
Hesap nokta com'da başladı değerli izleyiciler.
Bugün Galatasaray'ımız Antalyaspor deplasmanda umarız güzel bir futbolla iyi bir skor alır diyorum.
Ben Okancı, bu maçın hazırlığında sizlerle birlikteyim.
Hemen soruyorum, kaç kaç biter?
Bir kez daha hoş geldiniz Sports ekranlarına.
Skor tahminin nedir?
üç sıfır.
üç sıfır net bir skor söyledi Emir. Ben iki bir gibi bir skor bekliyorum açıkçası.
Geriye döndü Abdullah.
Zorlu olacak her maçımız olduğu gibi diyoruz.
Tarafa doğru oynadı.
Ve başarılar Galatasaray
Faul.
Bu arada Sané'nin formu hakkında ne
diyoruz.
Hüseyin tekrar sezon dışında geldi Trabzonspor.
düşünüyorsun bu aralar?
Form.
Form da bayağı iyi.
Gitgide yükselen bir formu var.
Antalyaspor'a gitti. Şalay
Umarız nazar değmez.
Bu maçta da
Galatasaray'da birlikte.
Aynen, takımın formu düştü. Sané'nin formu arttı arkadaşlar.
Leroy Sané.
Sane. Hüseyin dokundu. Yunus verdi.
Ay!
Leroy Sane şimdi hareketlendi. Leroy Sane'den Osimhen'e gol pozisyonu.
Yürü oğlum. Vur.
Victor Oshimen vurdu. Kaleci Abdullah beraber.
Ya Oshimen.
Ayaklarıyla çeldi topu Abdullah. Mağlubiyet aldılar bu süreçte.
Ya İlkay koş!
Pas ortaya doğru. Samuel Bale, Bale, İlkay
Allah'tan
Hadi oğlum.
kurtardı ondan.
herifler mal ya!
İlkay'dan Oshimen'e, Oshimen atmadı üzerinden Yunus aldı şimdi.
Sane!
Yunus bıraktı Sane'ye, Sane çekti, soluna vurdu.
Vur. Gol be.
Gol!
Gol be.
Leroy Sane!
Ha işte bu.
Leroy Sane, yedinci dakikada
Demiştim ben sana gol atacak dedim.
Süper.
Galatasaray öne geçti Leroy Sané ile.
Artan performansla goller devam ediyor Sané'den arkadaşlar.
Ligdeki altıncı golünü attı Leroy
Bravo.
Monaco'yu bu
Sane.
Harika.
maçta Bas abi ya, mal oluyor. Bak Yunus Osimhen'e bakıyor, hemen baskıya başlıyor.
Dailter uzaklaştırdı. Boli indirdi şimdi Safuri. Bu arada Boli için bayrak havada. Fil dişi sahil oyuncu offside'da yakalandı.
Şey,
Süper Lig'de en fazla gol katkısı veren isim şu anda Leroy Sane değerli izleyiciler. Barış Alper Yılmaz'la birlikte.
gol katkısı hem gol hem asist herhalde.
İki oyuncunun da sekiz gollük katkısı var. Barış Alper dört gol, dört asist.
G A deniyor ya.
Leroy Sane de altıncı golünü attı. iki de asisti var.
Altı gol ne oğlum be? İlk iki golünü şeyde attı. Üç oldu. Kayseri'de attı zaten. İki tane Başakşehir.
Yunus, Abdülkerim,
Fener.
Günay, Davinson Sanchez.
Geçen hafta
Bu maç bir de geçen hafta attı.
Baskı geldi orada Nikola Storm'dan. Storm kontrol etti topu. Davinson Sanchez'le mücadelesi. Storm döndü.
Torreira sen kart görme bu maç yeter oğlum.
Torreira.
Hızlı çık.
Burada bir mücadele var o bölgede ve Galatasaray topu çıkarmayı başardı.
Sane. <clears throat> Hadi oğlum.
Leroy Sane ile şimdi orta alanı geçti Galatasaray.
Sen seviyorsun.
Leroy Sané'den Barış Alper'e. Karşısında Bünyamin var.
Bir daha.
Barış Alper girdi içeri. Barış Alper topun altına girdi.
Bir daha oynasana.
Mücadeleden geçmedi. Barış Alper şimdi Şalai'yi vurdu.
Sık. Sık.
Şalai vurdu.
Gol be!
Gol!
Roland Şalai!
Gol be! Geldiği
Şalay
Yine sağından giden topa
gibi.
Bravo.
uzandı Abdullah, müdahale edemedi.
Takım uçuyor bugün takım.
Galatasaray Şalai ile farkı ikiye çıkarttı.
on dakikada iki gol. Aslında bizim takımda böyle bir sorun var.
on birinci dakika mücadelede değerli izleyiciler.
altmıştan sonra düşmeye başlıyoruz.
Bu sezonki ilk golü Şalai'nin.
Çözebildiğimiz kadarını altmışıncı dakikaya kadar çözüp şımarmadan bulduğun her pozisyonu değerlendireceksin.
Geçen hafta cezalıydı, oynamadı.
Olay bu, bu kadar.
Tekrar ilk yarıyı bitirdi. Galatasaray iki sıfır önde gidiyor soyunma odasına.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Galatasaray'ın iki sıfır güzel oyunuyla sona erdi.
Hesap nokta com Antalyaspor karşısında değerli futbolseverler ilk on bir dakikada
Birkaç tane Osimhen'in net pozisyonu var.
üç tane Osimhen'in net, Barış'ın bir tane vurduğu top böyle ayak içi keserek vurdu, iyi vurdu, olmadı.
Net. Güzel vurmuştu.
soyunma odasına gidecek açıkçası.
İşte Torreira'nın şutu var uzaktan.
yedinci dakika
Yani deniyoruz, istiyoruz, ilk yarı yükleniyoruz. Ama en sevmediğim durumlardan bir tanesi, tamam belki Samsunspor'la Antalyaspor şu anda futbol olarak aynı
Bazen olmuyor.
Galatasaray'ın üzerinde
kefeye koyamazsın ama bulduğun zaman atacaksın. Bunun lamicimi yok. Yani Antalyaspor ikinci yarının başında golü bulsa yüklenmeye başlayacak. Senin buna imkan vermemen gerekiyor.
yaptı.
Bu arada şu meşhur e, sponsorumuz bu özellikle Barış'a mı denk geliyor sürekli bu arma düşme şeyi? Yani bu kadar dandik forma nasıl üretebiliyorsunuz? Yani Galatasaray'da buna niye bir tepki koymuyor hala anlamış değilim yani.
Antalyaspor sağ şutu olarak kayıtları.
Rezilsiniz tek kelimeyle. Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı Galatasaray'ın vuruşuyla başladı. İlk yarı çok gol kaçırdık. Umarız ikinci yarı bu golleri aramayız.
Oshimen indirdi. Yunus Cisse'den döndü top. Elle oynama itirazı var Yunus'un. Devam dedi hakem. Şalay. Davinson Sanchez. Abdültediği gibi ilk o pozisyonda yerde
Kaç gol oldu? İki tane vardı.
Aha, iki sıfır öndeyiz.
Şaric'in faulü var. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
On,
Seyrediyor muyuz?
Tehlikeli geldi Antalyaspor.
on dakikanın içinde iki tane attılar. Daha atamadılar.
İşte Van Dijk böyle kesti arka direğe doğru.
Aynen. Seyrediyorlar mı?
Abdülkerim uzaklaştıramadı. Şaric alamadı önüne doğru. Sonrasında da faul yaptı İlkay'a.
Barış değiştirmiş mi formayı?
He.
Leroy Sane. İlk yarıya oranla daha etkili ikinci yarıda Antalyaspor takımı
Ya bizim yarın Umut abimlerle beraber tüm kuzenler olarak maçımız var.
Akşam oğlum o
daha
Akşam
daha altıda.
fazla.
Ha, sen ne zaman gideceksin geri?
Galatasaray ceza sahasının içinde görüyoruz Antalyasporlu oyuncuları.
Ben mi Perşembe
Aşırı hata geldi, Yunus aldı
Aa, iyi.
Yani daha bir şey.
Sol kanatta bir boşluk var. Oshimen orada aldı topu şimdi.
Hadi lan.
Victor Oshimen ceza sahası karşı
Vur. Gol be!
üç oldu be.
Osimhen bu kez affetmedi.
Hep Oshimen atıyor ha.
Vallahi
Bu
Oshimen attı, şükürler
attı.
kez boş
olsun.
Bugün üç tane kaçırdı be.
geçmedi. Victor Osimhen.
Bari en sonunda bir tane attı. Hele şükür.
Galatasaray farkı üçe çıkarttı. Ön direk, Şaric'i kafa vuruşu arka direkte.
Ya skor tutmadı ya.
Van de Streek tamamladı. Antalyaspor farkı ikiye indirdi altmış dokuzuncu dakikada.
Ya bir tane maçı gol yemeden tamamlasalar zaten şaşıracağım ya.
Köşe vuruşundan golü buldu Antalyaspor değerli izleyiciler.
Şaşıracağım.
Olmaz mı?
Hmm.
Van de Streek.
Yani bu kadar bu kadar boş
Üç gol.
Ön direkte Şaric aşırttı.
olamaz yani bir defans. Bu kadar öylesine bir defans olamaz yani.
Arka direkte
Bak hele hepsi de,
Şuraya bak.
Van de Streek
hepsi de olmaz
Offside.
tamamladı.
ha.
Ne offside? İcardi bozuyor ya. Bu pozisyonda İcardi karede bile yok ha.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Çok hızlı çıktı.
Forvet.
Koşmuyor çünkü.
Barış Alper'in olgunlaştırdığı atak, büyüttüğü tehlike.
Bakın nerede?
Van de Streek yükseldi, dokunamadı. Şimdi Kenneth Pal.
Şalay da düştü oyundan.
Sane karşısında. Pal'in ortası şimdi.
Ah.
Abdülkerim karşıladı.
Hayır.
Bünyamin kontrol edemedi.
Çık lan.
Ahmet uzaklaştırdı topu. Veysel, Oshimen mücadelesi.
Oha!
Oshimen yerde. Oyun devam ediyor. Veysel.
Üstüne bastı Osimhen'in bildiği.
yetmiş beş milyon euro üstüne bak.
Samuel Vale.
yetmiş beş milyonun üstüne basan adam.
Şaric. Safuri. Tekrar Şaric. Bir kez daha Safuri.
Eee.
Safuri'den Şaric'e güzel bir top ceza sahası.
Aç artık ortayı. Benim de canım sıkıldı ya.
Şaric çevirdi ortaya. Sara'dan müdahale, korner.
Hmm. Bakma oğlum kamera.
Ya bu şu anda maç durdu ya.
Oshimen Veysel mücadelesi böyle yaşandı.
Sen kesiyorsun ya.
Faul bekledi Oshimen. Bu pozisyonda köşe vuruşu hazırlığı Antalyaspor'da Safuri. Safuri'nin ortası. Arda'dan döndü top. Vale. Tekrar döndü Safuri'ye. Safuri rahat bir pozisyonda. Baktı içeriye. Ortayı yaptı. Şalay vurdu bu kez. İki oyuncu
Oo.
Hadi.
anlaşamadı ve Galatasaray'da Sane.
Çık.
Hızlı bir hücum fırsatı.
Hadi be.
Vale gitti aldı topu Sane'den. Samuel Vale derinlemesine oynadı. Ceza sahası içinde Kenneth Pal var. Sol beki Antalyaspor'un. Hamle yapamadı topa ve Günay.
Bizim de sol bekimiz kaleci oynuyor şu an. Benden önce
Torreira mı?
Sence?
Torreira esniyor şu anda.
Ay.
Uykusu gelmiş Torreira'nın. Yükseltti şimdi topu.
Adam haklı.
Günay. İcardi.
Maçtan sıkılmış adam.
Sane ortada Oshimen var.
Çek gol.
Icardi de geldi.
Ma Icardi boş.
Leroy Sane, Mauro
Aradı.
Gol be!
<laughs> Vay
Icardi.
İşte bu.
be.
Golcü sahnede.
Geldi.
Mauro Icardi.
Aradı bak, Icardi'yi aradı.
Boş geçmiyor. O da golünü atıyor.
Dur Oshimen de gelsin şimdi şimdi.
Galatasaray'ın dördüncü golü. Asist Leroy Sané'den.
Geldi geldi.
Aa, Oshimen Sane Icardi.
Gol Mauro Icardi'den.
Moral.
Sekizinci golünü attı ligde Mauro Icardi.
Bak Sané'ye bak şimdi. Topu alsın bak. Bakıyor Icardi nerede diye bakıyor. Bak şimdi.
Mauro Icardi.
Bak şimdi bakacak. Bak ha ha.
Bak kafayı arıyor bak. Şu anda arıyor, buldu.
Galatasaray taraftarı tam da bu hücum sırasında Mauro Icardi tezahüratı yapıyordu.
Zen.
Gördün mü tek vuruşun güzelliğini?
Bu desteğe, bu tezahürata, bu golle
Osimhen'in sabahtan beri yapamadığı şey işte.
İşte
karşılık veriyor Mauro Icardi.
tek isteğimdi be.
İstanbul dışında tek golü vardı. O gol yine Antalya sınırları içindeydi. Alanya'ya atmıştı.
Oo, hatırlıyor musun o golü?
Yine İstanbul dışında, Antalya içinde
Singo adamın üstüne başladı.
<coughs> Aşırı.
Antalyaspor'a golünü attı Mauro Icardi bu sezon.
Ve hocam.
Ve Ali Yılmaz maçı bitirdi değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar.
Hesap nokta com Antalyaspor bir, Galatasaray dört maçın sonucu.
Antalya deplasmanında rahat bir galibiyet alıyoruz. Bir sonraki maç Kasımpaşa maçı, görüşmek üzere.